Sayın Gençlik Kolları, Sayın İlçe Başkanımız, Sayın Belediye Başkanımız, sevgili encümen abilerimiz, muhtarlarımız, genç abilerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız, altıncı AK Parti Gençlik Kolları Olağan Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. on bir Kasım iki bin on yedi'de devraldığım bu görevi gençliğin enerjisiyle yapmak için var gücümüzle çabaladık, çabalamaya devam edeceğiz. Gece gündüz demeden merkez mahallemizden tutun, Sulaykuk Mahallesi'ne kadar elli mahallemizle beraber hiçbir genci ayırt etmeksizin hep, hep, hepsini kardeşimiz bilip koşturduk. Yaptığımız tüm çalışmalarda bizlerden hiçbir zaman destek, desteğini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanıma, İlçe Başkanıma, İl Gençlik Kolları Başkanıma, İl Başkanıma, İl Kadın Kolları Başkanıma, davamızı dava yapmaya, yap, davamızı dava yapan sevgili genç kardeşlerimize, abilerimize, ablalarımıza sizlerin huzurunda teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi gençler dik durdukça bizi kimse yolumuzdan çeviremez. Bizler de liderimizin gösterdiği bu yolda iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedeflerine durmaksızın hep beraber çalışmaya çaba göstereceğiz. Kurulduğundan bugüne hizmet etmiş olan tüm Araklı AK Parti yöneticilerinde, her bir kademesinde, gençliğinde, ana kademesinde, kadın kollarında, mahalle başkanlarında, sandıklarında bizlere <clears throat> daha önceden destek veren tüm abilerimize, kardeşlerimize sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Gayemiz liderimiz ve milletimizin gösterdiği yolda özveriyle hizmet ederek Araklı'mıza yeniden Mehmetler, yeniden Fatih Sultan Mehmet ruhuyla hizmet eden gençler yetiştirmektir. Değerli protokol, kıymetli abilerim, ablalarım, genç kardeşlerim. Ak alınların terini bu kutlu yolda dökmeye kendimize vazife edinip daima Araklı hemşehrilerimiz için çalışacağız. Bugün burada bizleri yalnız bırakmadığınız için, buraya geldiğiniz için Rabbim hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun diyorum.